Evet, bugün tekrar aracımızı bakıma getirdik. Yağ bakımı yapılacak. Yağı, filtreleri değişecek. Daha sonra EGR temizliğini yaptıracağız. Emme manifoldunun falan temizliğini yaptıracağız. Böyle bir bakımımız var bugün. Bakalım nasıl olacak, iş nasıl ilerleyecek. Başlıyoruz.
Nazım abi bas. Arızalanman yanılmadı sen. Bu bana son arabanı yaptırışımdır. Bizi niye xar eləyirsən millətə?
Evet, boğaz kelebeğimizin durumu bu şekilde. Çok fazla kir yok ama var. Yine de var biraz. Map sensörümüzü de söktük. Durumu bu şekilde. Hafif bir kirlenme var. Daha önce temizlemiştim zaten.
Anahtar da Ercan abi, benim çalışacağım.
Evet, hortumunu da söktük. Evet, bayağı bir kurum bağlamış. Bunu da diğer meftaların yanına koyalım. Evet. Devam ediyor işlemimiz.
Pis bir koku var bak. Kızardırlar, ne kardırlar ama.
Evet, temizliğimizi yaptık. Artık geriye toplamaya başladık. Bakalım nasıl olacak. Bakalım arabamız uçacak mı artık bundan sonra? İlhan Usta, arabamız uçacak mı?
Tabii canım, 200 yapacak.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, yavaş yavaş topluyoruz boğaz kelebeğini. Parçalarını geriye takmaya başladık. Bunu işlemi bitirdikten sonra da yağ bakımı yapacağız. Yağını, filtrelerini değiştireceğiz. İşlemimiz hala devam ediyor.
2013'te.
2013 model Linea.
Linea mı vardı ya? Burası değilmiş.
EGR temizliğimizi yaptık. Şimdi arabamızın bakımına geçtik. Yağı, yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtresinin değişimini yapacağız. İlhan Ustam özenle, itinayla göreve başladı. Evet, söktüğümüz yağ filtresi Bosch marka.
Legen getir.
Şimdi yenileyeceğiz.
Hiçbir yere yağda.
Eski yağımızı boşaltıyoruz. Eski yağımızı boşaltıyoruz. Yeni yağımızı koyacağız. Şimdi yağımız boşalana kadar bu arada hava filtremizi değiştirelim. Yağımız iyice süzsün. Yağımız süzüyor. İyice boşalsın, yağımız süzsün. Hava filtresini değiştirelim bu arada.
Yağımız hala süzmeye devam ediyor. Yeni parçalarımız geldi. Yeni yağ filtremiz Bosch. Mazot filtremiz bu. Markası neymiş? Profesyonel diye bir marka. Bu da bizim yeni mazot filtremiz, polen filtremiz, hava filtremiz, yeni bakım malzemelerimiz.
Filtresi getirmişim. Artı 9 EP.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Alma 1.3 95 beygir.
Kaç beygirdi bu araba? 95. Artı 9'da koyduk mu?
Of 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 of, inşallah inşallah 105 beygir mi olacak arabamız?
Şu anda bu arabayı sürende sıkıntı yaşayacaksın.
Craftwall marka hava filtresi taktık.
Diyeceksen bu nasıl bir çekiştir böyle?
Allah'ım diyeceğim, bu nasıl bir çekiş mi diyeceğim.
He, arabamı eski haline getirin diyeceksin.
Wow, süper. Evet, İlhan Ustam hızlı bir şekilde hemen hava filtresinin montajını yapıyor. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz.
Götür burada sıcak suyla yıkatacaksın.
Arabamızın tapasını takıyoruz şimdi. Kartel tapasını.
Petrol ofisi mi koyuruq yağı? 32. Ulan sen de desen ben oradan koyarım.
Yeni hava filtrem Bosch marka. Hava filtresi diyorum, yağ filtresi. Bosch marka yağ filtremizi yerine hemen takıyoruz. İlhan Ustam yerine takıyor. Kamera niye netlemiyor?
Alo. Ne? Yani bir tane ısıtıcıyla zamanlayıcı mesela. İşte bir şekilde uydu. Uf uf uf.
<laughs> Evet, mazot filtremiz profesyonel marka.
Ne bileyim kaledir, valodur, yani o tarz bir şey herhalde. Orijinal. Ya orijinal değil, kale. İşte ona da ben bir şey diye. Ya abla. Genelde yakın mısın? Yok,
Eski mazot filtremizi söktük.
çözeceğim şimdi.
Eski mazot filtremiz neymiş? Markası yok.
Bunlar tesisatı bok tutmuşlar, burun tutuptu. Siz durun, hep birden görüşeceğiz. Hele aman aman bak bak gelene bak.
Yeni mazot filtremizi taktık.
Bakar mısın? De ki fan falan sıkıntım var. He.
Evet, Petrol Ofisi Maxima 5.30 yağ kullanacağız bakımda.
İşlikler
Yağımızın tarihi 2020. O 2020'de üretilmiş.
Aman yapacağım şat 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 şat.
Story mi atasan yağ değişikliği?
Adam para kazanıyor orada. Benim üstümden kazanır da bak. Görünsem mesela şikayet etsem atabilirim bu şekilde. Aa. İndi yandım da.
Petrol Ofisi. Petrol Ofisi 5.30.
Bundan sonra ortağız.
Daha kaliteli
Tamam.
Değil. Pazar daha kaliteli.
Ercan'ınkini Ercan. Kadar yeter sana. Bundan ben satarım.
<laughs> Evet, hava filtre kabını da yerine takıyoruz. Yavaş yavaş işlemin sonuna geliyoruz. Bakımımız burada bitiyor. Yavaş yavaş sonlanıyor.
Oo, Gürkan'ın arabası görmüş bana.